Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Hattabu Oduncu. Laqad aşa muhakkak yaşadı fi ahdi Musa, Musa aleyhisselam, aleyhisselam Allah'ın selamı, yani dünya ahiret meşakkatlerinden kurtuluş onun üzerine olsun. Musa aleyhisselam zamanında yaşadı. Kim? Hattabun fakirun. Fail bu. Fakir bir oduncu. Kâne idi yuhdiru getiriyor idi el hatabe odunları ya da odunu minel gâbeti ormandan ala zahrihi sırtında ilel medineti nereye getiriyordu? Medine'ye, şehre getiriyordu. Feyebi'uha feyebi'uhu ve onu satıyor idi. Getirip satıyor idi. Ve yuvasilu böylece sürdürüyordu. Neyi? Maişetehu yaşamını hakeza böylece, yani böylece değil hakeza böylece yaşamını sürdürüyor idi. Ve kâne idi ya'melu çalışıyor idi a'malen e, thakileten ağır işler yapıyor idi. Fela yuhissu bit-ta'abi e, yorgunluk hissetmiyordu. Velakinnehu lakin o yahsudu e, haset ediyor idi carehu komşusuna en nazira öyle komşusu ki en nazira benzer e, fi mihnetihi kendi mesleği hususunda e, kendine benzer, yani o da o kendi mesleği gibi odunculuk yapan, hmm, yani kendi mesleğinde kendine benzer, mesleği hususunda kendine benzer olan komşusuna hasetlik ediyor idi. Liannehu çünkü o yahduru odun getiriyor idi ya da yuhdiru yuhdiru diyor, ahdara yuhdiru getiriyor idi el hadabe odunu minel gâbeti ormandan ala zahri himarihi komşusu eşeğinin sırtında getiriyor idi. Feyevmen bir gün hadal hatta bu bu oduncu el fakiru fakir olan bu oduncu eta geldi inde Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselamın yanına geldi. İşteka min halihi, işteka min harfi cerle kullanılıyor. Halinden şikayet etti kailen diyerek. İnne muhakkak ki zahri muhakkak ki benim sırtım usibe maruz kaldı bil curuh yaralara. Yani odun taşıya taşıya sırtım yara oldu. Lienni muhakkak ki ben e, ahmilu taşıyorum el hadabe odunu ala zahri sırtımda. Ve ma temetta'tu ben faydalanmadım ya da görmedim. Bir rahatin rahat görmedim. Ve la duma'ninetin huzur bulmadım fi umri ömrümde bir rahat huzur yüzü görmedim. Ve ercuke senden istiyorum izâ vasalte ulaştığın zaman vasala ila harfi ceriyle ila huzuri rabbike Rabbinin huzuruna vardığın zaman senden istiyorum neyi? Ee, haddis bahset lehu Rabbine an hali benim halimden bahset. Yeheb bahset ki ee, yeheb hibe etsin li bana himaren bir eşek.
Niçin? Li ahmile ben taşıyayım, taşıyayım aleyhi o eşeğin sırtında neyi? El hadabe odunu taşıyayım. Li ahmile. Fe Musa aleyhisselam arada alallahi arada ala harfi ceriyle kullanılıyor. Allahu Teala arz etti neyi? Ma o bir şey ki dalebe e, minhu ondan talep etti. Kim? El hattabu oduncu. Oduncunun talep ettiğini Allahu Teala arz etti. İnne muhakkak ki fi kalbi Allahu Teala dedi ki fekale Teala yüce olan Allahu Teala dedi ki İnne fi kalbi hazel abdi bu kulun kalbinde vardır ne? Maradal hasedi, haset hastalığı vardır. Fe illem yetehallas minhu ondan kurtulmadığı sürece fela rahate lehu onun için bir rahat yoktur. Ve yenbeği gerekir lehu ona kable külli şeyin her şeyden önce ne gerekir? En tuhalliye boşaltması kalbehu kalbini neden? Minel hasedi hasetten hali, hali kılması boşaltması gerekir. Ve inne himara cari hadal abdil hasudi şu haset eden hasetçi adamın komşusunun eşeği esabehu o eşeği isabet etmiş ne el meradu hastalık. Yani komşusunun eşeği hasta olmuş. Fekul de ki liyed'u dua etsin şey leyed'u dua etsin lehu ona e, o eşek için dua etsin fe eşfi ben de şifa vereyim zalikel himare bu eşeğe ne yapayım? Şifa vereyim. Fe u'di vereyim lehu ona yani bu dua edecek huvel aharu diğer adama yani dua edecek olan o sırtıyla odun taşıyan adama ben de vereyim ne vereyim? Himaran eşek vereyim. Felemma ne zaman ki beyyene lehu ona beyan etti kim Musa aleyhisselam Musa aleyhisselam açıkladı. Neyi ma ol bir sözü ki kâle ya da ol emri ki kâle Allahu Teala Allahu Teala onu söyledi emretti. Allahu Teala'nın söylediğini ona beyan etti, adama söyledi. Fezdâder raculu adam arttı. Ne haseden haset bakımından arttı. Yani hasedi iyice arttı. Fekale dedi ki la estati'u ee, ben e, güç yetiremiyorum. Yapamayacağım. Ee, la ed'u ben dua etmeyeceğim. Liyuşfa himaruhu komşumun eşeğinin iyileştirilmesi için dua etmeyeceğim. Yani dua etmeye güç yetiremem, dua edemem. Fe inni muhakkak ki ben radiyun, razıyım, radiya an harfi ceri, hal, an hali halimden razıyım. Ve la uridu ben istemiyorum minallahi teala Allahu Teala'dan himaran bir eşek de istemiyorum. Feyekfi li bana kafidir ne? Ella yuşfa şifa bulmaması, e, iyileştirilmemesi himaru cari komşumun eşeğinin iyileştirilmemesi bana kafidir. La cereme kesinlikle ennel hasede muhakkak ki haset ee, nedir? Lemaradun bir hastalıktır. Ve men kim esabehu ona isabet ederse fela yumkin lehu es-sururu, yani haset kime isabet ederse ona diyor e, sevinç, sevinme, huzur olmaz. Ve inne hazal hattabel hasude, bu haset eden bu adam etba'ahu onu yorgun düşürdü, bu adam yorgun düşürdü. Ne meradul hasedi, haset hastalığı. Yani haset hastalığının yorgun düşürdüğü bu adam nedir? Ekseru min hamlihi e, hatabe ala zahrihi. Hmm. Evet, ha şöyle diyelim. Ee, bu hasetçi olan adamı yorgun düşürdü. Ne? Maradul hasedi, ha, haset hastalığı yorgun düşürdü, yorgun düşürdü. Neden daha çok? Ekseru e, min hamlihil hatabe ala zahrihi. Sırtında e, odun taşımasından daha çok ne yaptı? Onu e, bu haset hastalığı onu daha çok yorgun düşürdü. Fema ahsene beyane kavlin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, beyanı, e, sözünün beyanı e, ne kadar da güzeldir. Peygamber Efendimiz ne kadar da güzel anlatmış. Bu beyan ahsene kelimesinin mef'ulü olmuş oluyor. Fiili taaccüp. Ahfema ahsene. İyyâkum vel hasede. İyyâkum yani içtenibu el hasede ya da içtenibu minel hasedi. Hasetten sakının. İyyâkum isim fiillerden. Fe innel hasede muhakkak ki haset ye'kulu yer el hasenat iyilikleri ne gibi yer kema te'kulun naru ateşin yediği gibi ney el hatab ateşin odunu yediği gibi o da iyilikleri yer bitirir. Ravahu bunu rivayet etti kim? Ebu Davud. Ebu Davud rivayet etti. Rabbim bizleri hasetçilerin şerrinden muhafaza eylesin, hasetlerinden muhafaza eylesin. Zaten ayet-i kerime var. Ve min şerri hasidin izâ hasede. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım diyor. Ve Rabbim bizleri kıskanç olanlardan, hasit, hasetçi olanlardan eylemesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.